Rasim bak konuşmalarına dikkat et.
Söylenmesi ayrı bir dert. İptali ayrı bir konu. İptali ayrı bir konu.
Rasim.
Söylenmesi ayrı. Arkadaşlar bu programı aşmış bir olay bu.
Kimden korkacağım ya?
Hayır.
Sen beni kimle karıştırdın? Kimden korkacağım ben?
Ha, bilmiyorum. Korkmak dediğim olay şu.
Hayır.
Ama seyrettik
Bak
Bu konu fazla
söyledik.
ağzından çıkanı kulağın...
konuşulmasın mı dendi.
Rasim.
Bir şey mi var?
Ağzından çıkanı kulağın...
Bu konu fazla konuşulmasın mı dendi?
Rasim! Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Ya ben sana mı söylüyorum bunu kardeşim?
Kime söylüyorsun? Bana söylüyorsun. Kimden talimat alıyorum ben?
Ertem sana talimat veren diye bir şey yok.
Nasıl konuşuyorsun sen?
Ne talimatı ya?
Konuşmana dikkat et.
Ya Ertem!
Rasim bağırma.
Ya
Bağırma.
Ertem sen de kendine gel.
Bağırma.
Ben gene bir şey söylüyorum.
Bağırma.
bağırmayın.
Bağırma bana. Ben kimseden talimat falan almam.
Tamam bağırmayın arkadaşlar. Dur.
Bu programın
Bunu en iyi sen biliyorsun. Bunu en iyi sen biliyorsun. Ben kimden talimat alıyorum? Beni başkalarıyla karıştırdın
Çocuklar sakin olun. Sakin
Ertem.
galiba.
olun.
Sakin olun ya.
Ümit Özat toparlar mısın?
Sen başbakandan talimat alırsın. Bu güzel bir şey. Herkese talimat almak kötü bir şey mi?
Ya sakin olun çocuklar ya.
Allah Allah, talimat almam, talimat almam.
Ne alakası var ya?
Alacaksan alırsın. Talimat aldım almadım. Spor medyasında şov mu yapıyorsun?
Rasim yeri gelirse ben başbakanımızdan da talimat almam. Yeri gelirse.
Ya ne, bak spor medyası değil kardeşim mesele ya.
Tamam mı? Yeri gelirse ben kimseden. Evet Ümit Özat devam eder misin?
Hangi olayı saptıran sizsiniz.
Ya Rasim konuştu konuşacak konuşacak.
Olayı ben bu konuda bir daha bir zerre konuşmam.
Konuşma lütfen.
Spor medyası da alın hepinizi ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya Rasim.
Adama öyle büyük haksızlık yaptınız ki o da kendine yaptı ama hepiniz aslında bunu bu çok iyi biliyor bak.
Rasim.
Şu adam var ya hakikaten Aziz Yıldırım'ı seviyor bak. Ben bunu gördüm. Bak Ümit Özat var ya kalpten seviyor biliyor musun?
Niye bağırıyorsun?
Kalpten.
Bir dakika ya, bir saniye
Bağırınca haklı mı oluyorsun?
Ya hocam bırak.
ya.
Ya benim haklı baksana.
Rasim baksana bir dakika. Rasim baksana bir dakika.
Hani üzülüyor ama ya denecek bir şey yok.
Rasim. Rasim hala konuşuyorsun.
Denecek bir şey yok hocam.
Rasim hala konuşuyorsun.
Ya siz ya.
Rica ediyorum.
İnşallah.
Şimdi ne var?
Talimat üzerine yok, talimat alıyorsun.
Ya talimat yok demedik kardeşim.
Konuşma. Dedin.
Sen internet sitesinde şov mu yapmak istiyorsun?
Dedin. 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 Dedin.
İnternet sitesinde şov mu yapmak istiyorsun sen? Ne yapmak istiyorsun siz ya?
Rasim. Rasim sen beni kimle karıştırdın?
Amacınız ne?
Rasim sen beni kimle karıştırıyorsun ya?
Ya git tamam kardeşim tamam hadi. O zaman müsaade ederseniz.
Rasim.
Geçen sefer hafta o gitti ben gideyim. Ne yapacaksınız yapın ya.
Bak bu programdan giden bir daha gelemez, onu söyleyeyim sana.
Ya ne yapacaksınız yapın ya.
Herkesin işi gücü rast gelsin.
Ya Ertem Allah aşkına.
Bu programda bana bak, bu programda bir şey söyleyeceğim.
Beyefendi gitti ne yaptın? Beyefendi gitti ne yaptın?
Bak beyefendi gitti işini söyledi.
Gitti bir daha gelmedi. Gitti arabaya atladı gitti ne yaptın?
Bak Rasim. Rasim beni dinler misin? Bu programdan gitmek isteyen kapı açık. İster gider ister dönmez.
Kardeşim ne haliniz varsa görün ya.
Bu kadar basit.
Ne haliniz varsa görün.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Beni tehdit etme.
Yani
Ben sizi tehdit mi edeceğim Ertem?
Ben burada tek başıma da program yaparım.
Ne tehdidi?
Ya sen niye bağırdığını bir anlayabilsem sen.
Bir dakika, bir dakika ya, bir dakika Ahmet Hocam bir dakika.
Ne oluyor böyle celalleniyorsun Rasim ya?
Rasim ne diyorsun sen ya? Bir tanıtım girer misin Ahmet? Bir tanıtım gir. Uzun tanıtımı gir.